Allah'ın vermiş olduğu musibeti kendi üzerinde mi aramak zorunda? Bu konuda bilgi verirseniz çok seviniriz. Örneğin engelli çocuğu olması. Birinin engelli bir çocuğu var. Bu musibet, bunu musibet olarak algıladığımızda çocuğa mı musibet, anneye babaya mı diyor. Bir kere aziz kardeşim, mesela spastik bir yavru var. Allah böyle imtihan etmesin ama edebilir de. Hangimizin garantisi var Allah aşkına? Kimin garantisi var? Onun için öncelikle bunu aman ha kınama vesilesi görmeyelim. Zerre kadar hatta. Hatta imrenelim. Niye imrenelim? Şöyle bir misal vereyim. Toronto'dan, yok Jordan'dan Toronto'ya uçağa binmek için gidiyorsunuz. Bilet almışsınız. İstanbul'da bağlantıları hazırlamışsınız. 3 gün plan yapmışsınız. Sizi almaya gelecekler. Görüşmeleriniz tamam, randevularınız tamam falan filan filan. Efendim tam Jordan'dan Toronto'ya giderken, uçağa giderken yolda kaza geçiriyorsunuz. Hay Allah kahretsin diyorsunuz. Hani bu Amerikalıların var ya efendim. Ve tabii araba pert oluyor. Siz de ufak tefek sıyrıklar atlatıyorsunuz. Ve başınıza gelenin bir bela olduğunu düşünüyorsunuz. Musibet olduğunu düşünüyorsunuz. Fakat 2 saat sonra bir haber geliyor. Uçak düştü. Allah'ım şükürler olsun sana. Ya Rabbi 2 can aldım senden. Biraz 2 saat önceki halin neydi? Şimdi o halle bu hali nasıl telif edelim? Niye 2 saat sonrasını ihtimali hesaba katmıyorsun? 2 saat önceden. Var bunda da bir hayır de. Desen de otursan Müslümanca olacak. Ya Rabbi var bunda da bir hayır. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Hal ve mikro istikbal. Bir de makro istikbal var. Büyük istikbal. Ahiretteyiz. Rabbimizin huzurundayız. Büyük mahkemedeyiz. Allah'ın hakimi olduğu mahkeme. Herkes hesabını veriyor. Şimdi biz o uçaktan kurtulmuş kişi olarak 80 yaşında Allah'ın huzuruna gittik. Uçağın içindekiler de oradalar. 5 yaşında, 15 yaşında, 20 yaşında, 12 yaşında, 8 yaşında. Efendim. Rabbimizin huzuruna geliyorlar. Allah! Şıngır mıngır geçiyor. Efendim hesap yok. 8 yaşında daha yavruyken gitmiş tabii biz onu duyduğumuzda tepemizden kaynar su. Ya Rabbi şu çocuğun suçu neydi de bunu da uçakta düşürdün diyoruz falan. Haşa. Haddimizi bilmeden laflar ediyoruz. Şu bebeğin suçu neydi falan diyoruz. Ama bakıyoruz ki o bebek de gelmiş. Bebek de cennet hulleleri giydirilmiş. Rabbimiz iki meleğin kucağında cennete yolluyor. Efendim.
80 sene hesap geliyor. Çık çıkabilirsen. Çık çıkabilirsen. Tabii terliyorsun. Bu ne kulum? Hıkmık ya Rabbi. Bu ne? Ya Rabbi beni de o uçağın içinde yapsaydın da şu eziyeti çektirmeseydin demeyeceğine ne garanti var Allah aşkına. Onun için Rabbimin böyle ağır imtihana tabi tuttuğu anne babalara ahirette ne ödül vereceğini ben bile hayretle ve merakla bekliyorum. Ama bir şey verecek. Fakat bu hikmeti nedir diye sorulabilir. Hikmeti bazen anne baba yavru üzerinden imtihan edilirler. Hayat imtihan dünyasıdır. Yavru, bu yavrunun suçu neydi de spastik oldu diye sorarsanız siz, Allah'a hakaret olur. Siz aklınızın bedelini ödeyerek mi aldınız? Yani herkese akıl garantisi var da Allah söz vermişti, fiyatını aldı, parasını aldı önceden, ön ödeme yaptılar da vermedi mi? Böyle mi düşünüyorsunuz? Siz herhangi bir yerinizin bedelini ödediniz mi Rabbinize? Yok, hediye. Hepsi hediye. Hediye eden ister hediyesini bu kadar eder, ister bu kadar eder. Kimin ne haddine düşmüş, Ya Rabbi bana ona verdiğin hediyeden bana niye vermedin demek. Bilmem anlatabildim mi? Allah'a emanet olun şimdilik. Selamun.